Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugüne kadar cips paketlerini yanlış açmışız. Buradan değil, yandan açılması gerekiyor. Şimdi sizlere doğrusunu göstereceğim. Hazır mısınız? Açıyorum şimdi. Durun, oturayım şöyle.
Hı.
Açıyorum arkadaşlar. İyi izleyin.
Duru Toprak da arkada yiyor. Obur.
Açtım arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlarımızla kolay kolay paylaşabilirim.
Nerede?
Bana afiyet olsun size. Neydi? Bana afiyet olsun. Size de iyi günler.
Toprak.
Abone olmayı unutmayın.
Ne yiyorsun sen? Niye tek başına yiyorsun? Neden bizimle paylaşmıyorsun?
Evet.
Çünkü Duru cips yiyor.
Hem de ben ondan.
Çünkü Toprak doymuyor arkadaşlar. <laughs>
Ben de alayım.
Evet. 3 tane unutmadın değil mi?
Aa, bakın Toprak paylaşmayı da biliyor tabii kardeşiyle.
Alın siz de yiyin. Tabii yiyemezsiniz.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Telefonu kırın. Afiyet olsun.
Sen de Toprağa o zaman cips vermen lazım.
Vereceğim.
Hadi ver kardeş ya.
Toprak, nefes al arada yerken.
Hapır popur yiyor.
Ne yapayım, çok sevmişim.
Çok mu acıkmışsın?
Sevmişsin.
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 Tabak getir.
Tabak getir oğlum hadi.
<laughs>
8 tane koyacaksın he.
Hayır.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.